Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Minik yaramaz kediciğimizle sizlerle birlikteyiz.
Sakin.
Azra'cığım bugün neler yaptık?
Sakin.
Sabah veterinere götürdük. Veteriner çekim yapılmasını istemediği için çekim yapamadık. Evet.
Üç tane iğne yaptılar. Gözüne damla verdiler.
Sabah akşam e, damlamız var.
Allah adı veriyorum.
Eczaneden aldık.
Evet.
E, biraz dirençli bir mikrop olduğunu söyledi doktor.
Ay pati koyuyor bu arada.
<laughs> Evet anneciğim.
<laughs>
Ee, yani şeymiş, hayvandan hayvana geçebilen ama hayvandan insana geçmeyen bir rahatsızlıkmış.
Oo. Dur tontin.
Aslında doğduğunda vurulduğu zaman aşısı
Aa!
<laughs> tut. Aşısı vurulduğu zaman bu hastalık bulaşmıyormuş ama sokak hayvanı olduğu için bulaşmış.
Tırmığı da açtı ha.
Mutlaka diğer kardeşlerinde de vardır dedi doktor. Evet evet, korkma korkma. <laughs> Bak sen kucağına.
Allah adı veriyorum kıpır kıpır.
<laughs> Bakar mısınız, kıpır kıpır. Hiç duracağı yok.
Adına bence kıpır kıpır koyalım.
Al. <laughs> Sen kucağına öyle tut. Hah. Kucağına destekle ve sev. Sev onu, sakinleştir. Evet. Bu gitmek istiyor. Gitmek istiyor.
Kıpır kıpır.
Şırıngayla besliyoruz. <laughs> Bu minnoşu. Evet, bir, bir buçuk ay gibi bir süresi var. Tedavi süresi var.
Garip. Garip kedi.
İki günde bir veterinere götüreceğiz kontrole.
Kendisini yalıyor.
Ay, kendisini mi yalıyor?
Evet. Yüzüne sür. Allah aşkına şuna bak.
Eğer biz bulmasaymışız bu kediciyi, yüzde altmış yüzde yetmiş ölümle sonuçlanabilen bir virüsmüş.
Ölecekti. Şöyle.
Yani Allah'ın hediyesi bize.
Aa!
Allah'ın hikmeti.
Allah'ı adı veriyorum.
<laughs>
Kıpır kıpırım.
Ve dişiymiş. Böyle üç tane rengi olduğu zaman kafasında de büyük ihtimal dişi oluyormuş.
Evet.
Evet.
Hoppala. Kafası renkli, kuyruğu renkli, başka hiçbir yer renkli değil.
Ay gideceğim diyor Azra, gideceğim diyor. Bakar mısın? Hiç duracağı yok.
Dur. Dur Tonti. Bak bir seninle anlaşma yapalım mı?
Ah, dur bakalım. Biz seninle anlaşma yapalım mı? Bakabilir misin?
Anlaşmamız şöyle.
Heh.
Bak. Kıpır kıpır olmayacaksın. Kıpır kıpır olursan adın kıpır kıpır olacak. Anlaş.
<laughs> Şunlara bir bakar mısın?
Tamam e bebeğim. E, e, e.
E salla bakalım bir, uyuyacak mı? Şöyle ayaklarını şöyle uzat.
Allah.
<laughs> Peki. Evet, koy bakalım.
Şöyle yat. Yat. Uyusana bebeğim. Bebeğim. İmdat.
<laughs>
İmdat.
Hiç duracağı yok. <laughs>
Eşyamı da tırmık atıyor.
Dur bebeğim, dur.
Oo, bebiş. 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 <laughs> İyi ki bana gelmişsin bebiş. Dur bebi. Bebi.
Evet, konuşur musun onunla?
Bizim kedimiz var. Arkadaş olursunuz. Ama senin bir yerlere şöyle. Mau mau. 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 Mau.
Ben gideceğim diyor. Bakar mısın? Bırak bakalım.
Oh.
Git annem, o tarafa git, o tarafa git.
Ayağımı tırmık atma sakın.
Dur şurada dursun.
Oh. Dur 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 dur.
Sev sev orada. Evet, sev ve sakinleştir.
Ben senin gözünde her tarafında yerim ha. Bakıyor. Garip. Allah'ım.
Diyor ki tırmık manyağı yaparım seni diyor. <laughs> Benim kafamı bozma, tırmık manyağı yaparım seni diyor.
Bu ne? Bu ne? <laughs>
İki tırmığım yakanda diyor. Bak tutuyor, bırakmıyor Azra. <laughs>
Oo, gözleri sürmek yok. <laughs>
Ay, iki, iki minnoş, iki bebek yan yana.
Tamam. Sus. Mau. Tamam. Mau. Mau. Sırmığı takarım.
Arkadaşlara hoşça kal diyelim. Bu bebişi de bırakalım yerine.
Aa.
Arkadaşlar sizden isim bekliyoruz.
Ay, tamam.
Ne olsun bu güzellik? Bu güzelliğe bir isim arıyoruz. Hoşça kalın.
Zeytin olsun bence.
Azra'cığım.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.